Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili adayı Şerafettin Turpçu, acılık esnafını ziyaret ederek destek istedi.
C H P milletvekili adayı. Buyurun. Emeklilik var mı? Emeklilik var mı? Emeklilik var. Ne alıyorsun maaş?
Almışım kredi şeyden.
Maaşın ne?
Ne kadar miktar? Dokuz küsur.
bin beş yüz lira oluyor. İlk yüz günde iktidara geldiğimiz ilk yüz günde.
İnşallah. En düşük emekli maaşı bin beş yüz.
Gerisini ilçe başkanım anlatsın.
Ramazan bayramında, Kurban bayramında birer maaş da ikram.
Turpçu'ya ziyarette İl Başkanı Ertuğrul Koltuk, Merkez İlçe Başkanı Cemal Şahin, İl Kadın Kolları Başkanı Yüksel Parmak, Belediye Meclis Üyeleri, Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanı Erçin Güven ve partililer eşlik etti.
T T K'nın durumunu biliyorsunuz.
Belli, belli oluyor zaten.
İlk yüz günde üç bin iki yüz işçi alacağız. Siz de esnafsınız burada. T T K'ya da iş yaparsınız. Piyasa biraz şart.
Yapıyoruz zaten.
Ben de iş adamıyım biliyorsunuz değil mi?
Duydunuz evet.
Ha.
Duydum.
Senin sabit gelirin var mı?
Ben emekliyim başkanım.
Emeklisin. Merhaba. Merhaba, Şerafettin Turpçu, C H P milletvekili.
Abicim buyur. Söylemene gerek yok. Şerafettin Bey. Şerafettin abim hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Acılık Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan esnafların sıkıntılarını dinleyen milletvekili adayı Turpçu, yaptığı açıklamada Zonguldak'ın ufak tefek işlerle kalkınmasının imkansız olduğunu ifade etti.
Zonguldak bir maden şehri. Değil mi? Şehircilik olarak yokken bir maden ocaklarının etrafında şehirleşen bir kentimiz. Bu şekilde büyümüş. Diğer ilçelerimiz var. Ama e, tümüyle madene bağlıyken elektrik santrallarımız başta olmak üzere demir çeliklerimiz bir şey maden şehri ve etrafında demir çeliklerle kurulmuş. Fakat e, seksen yılından sonra, siz eski esnafsınız herhalde, bir e, Zonguldak kendi kaderine terk edilmiş.
yirmi beş yıl.
Doğru mu?
Evet.
Kendi kaderine terk edilmiş. Yani vefa diye bir duygu olur değil mi? İnsanlarda da olur. E, bizi zorla çalıştırmışlar ocaklarda. Başka bir meslek edinememişiz.
Zamanında.
Ondan sonra bizi böyle cami avlusuna bırakır gibi bırakmışlar. Biz ne yapacağız? Ben hesap adamıyım. Ekonomiyi de iyi bilirim. Kafadan atmayla bu işler olmaz. Genel müdürümüze gittik. Dedi ki bize dedi on dört bin beş yüz işçi lazım. Yani toplam çalışacak işçi. Bunun dedi üç bin iki yüzünü hemen alacağım. İmkanım olsa. Şimdi biz yüz, ilk iktidara geldiğimizde yüz gün içerisinde üç bin iki yüz işçi alacağız T T K'ya. Fakat şehirleşmeyle ilgili de bizim buradaki e, evler çok eski evler. Yani konutta da bir şey yapılmadı Zonguldak'ta. Halbuki AK Parti konut işinde bayağı bir iş yaptı Türkiye'de. Zonguldak'ta o da yapılmadı. E, yollarımız perişan. Tünellerimiz daha yeni başlamış. Ya biz en eski şehriyiz Türkiye'nin Ankara'dan sonra kurulan. Ama biz böyle bu halde bırakılmışız. Buraya baştan sona imar etmek lazım. Yani Çaycuma'dan Alaplı'ya kadar Zonguldak'ta çok köhne. Yollarımızı görüyorsunuz. Tünellerimizi, şehir geçişlerimizi görüyorsunuz. Üniversitemiz kaç yılında kuruldu? yetmiş üçte kuruldu. Üniversitemiz hala yirmi beş bin öğrenci kapasitesinde. E, e, bakın Karabük'e, Bartın'a, diğer daha dün kurulan üniversitelere, onları kırk bin lira bulmuş.
E, öğrenci sayısı. Filyos projesi var. Bu memleketin kömürden sonraki atak yapacak e, sanayi bölgesi Filyos. Orayı çok konuştular ama orayı da yapamadılar. E, daha temelli atamadılar şeyin, e, limanın. Biz orayı da ele alarak Zonguldak baştan sona imar edilmesi lazım. İmar ederken de böyle düz milletvekiliyle bu iş olma seviyesini geçmiş Zonguldak'ta. Bizim partimizi ciddi milletvekili artışımızla beraber iktidara getirirseniz biz de buranın çocuğuyuz. İkinci sıra Ereğli'nin köyünden. Üçüncü sıra gene buranın çocuğu Deniz Yavuz Yılmaz. Dördüncü sırayı biliyorsunuz eski vekilimiz Harun Akın. Beşinci sıra mevcut milletvekilimiz Ali İhsan Köktürk. Yani bize böyle bir Zonguldak'tan bir mesaj verebilirsek Türkiye'ye, içimizden birini milletvekili yaparlar, şey bakan yaparlar, özür dilerim.
İnşallah.
Biz topyekun buranın kalkınmasıyla ilgili görev alırız.
Şimdi ben e,
Yani böyle ufak tefek işlerle bu iş şehrin ayağa kaldırılması geçmiştir.
Acılık'ta Şerafettin Turpçu'yu gören bazı vatandaşlar Zonguldak için neler yapabilirsiniz, bizim için bunlar önemli derken bazı vatandaşlar da yollarımızı yapın, başka bir şey istemiyoruz diye konuştular.
Yani Zonguldak Belediyesi bir de bu C H P'de bu belediyede ne buluyor, burada kim nedir, muska mı yapılıyor bilmiyorum. Şu caddeyi dolaştınız mı? Bir tane sağlam parke var mı? En basiti ya. Böyle bir yönetim var mı ya?
Yani eleştiri, ele, eleştirilerinizin çoğunda haklısınız. Ama şu asfalt, şu
Ama yani bir düzene girecek artık.
Girer mi ki acaba?
asfaltla beraber şu asfaltla beraber başlıyoruz.
Şimdi bak
Havanın sıcaklığının yirmi dört yirmi beş olması lazım. Biraz nemin azalması lazım asfaltın tutması.
şeyde siteden başlıyoruz şimdi.
Tamam mı canım? Haklısın ama Mayıs'ın sonuna doğru görüşelim.